Geçtiğimiz yıl günlerce süren orman yangınlarında tüm tepkilere rağmen ısrarla kullanılmayan ve Tarım Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin bu uçaklar hurda uçamaz dediği Türk Hava Kurumu yangın söndürme uçakları Marmaris'te önceki gün başlayan yangına müdahale etti. Türk Hava Kurumu uçaklarının Marmaris'te yangın söndürme çalışmaları görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Yurttaşlar uçağın alçaktan manevra yaptığı görüntüleri paylaşarak hani hurdaydı diyerek tepki gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç ise antika denilen uçakların 3 saat içinde yangını söndürdüğünü belirterek geçen yılki yangınların sorumlusu Bakan Pakdemirli'dir dedi.
Geçtiğimiz yıl eğer bu uçaklar kullanılsaydı yüz binlerce hektarlık ormanlık alan yanmazdı. Ama geçtiğimiz yıl ne dediler? Bunlar antika dediler. Siz antikacı mısınız dediler. Antika dedikleri uçakların ne kadar etkili olduğu işte dün bir kez daha ispatlandı, ortaya çıktı.
Öte yandan Marmaris'te otogar mevkiinde başlayan yangının kontrol altına alınmasının ardından bu kez de İçmeler Mahallesi'nde yerleşim birimlerine yakın bölgede orman yangını başladı. Rüzgarın şiddetli olması nedeniyle büyüyen orman yangını, yakında bulunan Marmaris Turizm Meslek Yüksekokulu Uygulama Oteli'ne sıçradı. Yangına 7 helikopter ve 5 uçak havadan müdahale etmeye devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un törenle açtığı Ankara'daki otelin kendi yönettiği bakanlık tarafından çevresel etki değerlendirmesi raporu alması gerekirken otelin ÇED raporu olmadan inşa edildiği ortaya çıktı.
her birinizden ayrı ayrı
Bakan Kurum 27 Temmuz Çarşamba günü Çamlıdere ilçesinde İller Bankası desteğiyle yaptırılan Çamlıdere Semerkant Termal Otel ve Kaplıca tesisleriyle TOKİ tarafından yaptırılan 55 konutu açtı.
Genel Başkan Yardımcıları burada.
Ancak Semerkant Termal Otel'in inşaatına başlanmadan önce projelerin çevresel sonuçlarının değerlendirildiği ve buna göre projenin onaylanma sürecinin denetlendiği ÇED raporundan muaf tutulduğu anlaşıldı.
Bakan Yardımcım yine burada.
Türk lirasının dolar ve euro karşısındaki değer kaybı sürerken gözler ülkeye daha fazla döviz girişi sağlanması ümidiyle yabancı turistlere çevrilmişti. Türkiye İstatistik Kurumu yılın ikinci çeyreğine ilişkin merakla beklenen turizm istatistiklerini açıkladı. TÜİK verilerine göre turizm geliri yılın ikinci çeyreğinde önceki yılın aynı dönemine göre %190,2 artarak 8 milyar 717 milyon 103 bin dolar oldu. Turizm gelirlerinin %83,8'i yabancı ziyaretçilerden, %16,2'si ise yurt dışında ikamet eden ve aynı zamanda Türkiye vatandaşı olan ziyaretçilerden elde edildi. Türkiye'den başka ülkeleri ziyaret eden vatandaşların harcamalarından oluşan turizm gideri ise geçen yılın aynı çeyreğine göre %215,8 artarak 1 milyar 57 milyon 787 bin dolar oldu. Bu çeyrekte yurt dışını ziyaret eden Türk vatandaşlarının sayısı bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %321,2 artarak 1 milyon 666 bin 135 kişi oldu. Bunların kişi başı ortalama harcaması ise 635 dolar oldu.
Polis konuşuyor. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine sesleniyorum.
Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğü, Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği lokalinde içki satışını yasakladı. BÜMED'in açıklamasına göre rektörlük, yetkisi olmamasına rağmen içki ruhsatı olan lokale daha önce 5 kez para cezası kesti. Akademik özgürlük ve kurumsal özerkliği savunan mezunlar grubu BÜMEDER'in aktardığına göre, BÜMED yönetimi mezunlara kampüsle araçla girişlerin sınırlandırıldığı ve üniversite içindeki tesiste içki satışının rektörlük tarafından yasaklandığını bildiren bir mail yolladı. BÜMEDER'den yapılan açıklamada ne Mezunlar Derneği'ni ne de üniversiteyi yaşam tarzı dayatmasına teslim etmeyeceğiz denilerek Naci İnci yönetimi istifaya çağrıldı. Öte yandan Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyum rektörler Melih Bulu ve Naci İnci'nin uygulamalarını protesto eden öğrencileri döven özel güvenlik görevlisi Faruk Karadoğan'a üniversitenin Hisar kampüsünde lojman verildiği öğrenildi. Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğü 18 Mayıs 2022'de lojmanlarla ilgili yeni bir düzenlemeye gitmiş, 208 olan lojman sayısının depreme karşı güçlendirme gerekçesiyle 103'e indirileceği belirtilmişti. Rektörlük, duyurudan sonra 58 kişinin yer olmadığı gerekçesiyle 7 Ağustos'a kadar lojmanları boşaltmasını istedi. Bu gelişmeden sonra rektör yardımcısı Gürkan Kumbaroğlu'nun şoförüne de lojman tahsis edildiği iddia edilmişti. Lojmana yerleşen güvenlik görevlisi Faruk Karadoğan'ın ismi Boğaziçi'li öğrencilerin dövüldüğü hemen hemen her eylemde geçerken öğrencilerin yargılandığı davalarda da mağdur olarak yer aldı.
Açık konuşmayı severim. Varsın gidiyorlarsa gitsinler.
Hekimlere yönelik giderlerse gitsinler sözleri hafızalarda yer edinen AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan Cumhurbaşkanı kararına göre Sağlık Bakanlığı 27 bin sözleşmeli sağlık personeli alımı yapacak. 2022 yılı sonuna kadar 19.694 uzman tabip, 7.114 tabip, 147 ebe, 38 sağlık memuru, 1 diş tabibi, 1 diyetisyen, 3 hemşire, 1 psikolog ve 1 sağlık teknikeri alınacak.
AKP'li Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'ın aralarında uzun namlulu silah taşıyanların da olduğu bir grupla birlikte kent sokaklarında yürüdüğü görüntüleri sosyal medyada tepki çekmişti. Görüntüler hakkında konuşan Sayan, saha çalışması sırasında ekibinin saldırıya uğradığını ifade ederek güvenlik tedbiri alındığını öne sürdü. Bu açıklamanın ardından Ağrı Valiliği de Sayan'ın suç duyurusunun ardından saldırı girişimi hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Açıklamada 8 kişi ile ilgili adli sürecin devam ettiği bildirildi. Öte yandan Sayan'ın Ağrı Spor üzerinden yolsuzluk yaptığı, bu nedenle Ağrı Spor Kulübü Başkanı Mehmet Yıldırım'ın ailesiyle Sayan'ın yakınları arasında kavga çıktığı ve saldırıyı Sayan ve yakınlarının düzenlediği gündeme gelmişti. Mehmet Yıldırım, kulübün sosyal medya hesabından yaptığı basın açıklamasında Savcı Sayan'ın yardımcısı Ahmet Tunç'un kendilerine ait marketin önüne gelerek kardeşlerine silah çektiğini ve kulüp başkan yardımcısı Kerem Adıgüzel'i tehdit ettiğini belirtti.
Bir olayın çıkmasının en büyük sebebidir. Bizzat abim Hacı Kenan Yıldırım kendisinin yanına giderek savcı başkan, burada yarım saat önce olay çıktı. Sen olay yerine hemen burada 100 kişiyle gelip gövde gösterisi yapman güzel bir şey değil.
Sayan'ın Ağrı Spor'a gelen bütün sponsorlukları engellediğini, kulüp için belediye hesaplarına yatırılan paralara da el koyduğunu ifade eden Yıldırım, "Bu zulme artık millet dur demelidir."
Sen ili belediye başkanısın, yapıcı olman lazım. Bu adamları al buradan git demesiyle savcı Sayan'ın yanında bulunan ekibinden bir iki kişinin bize saldırması sonucu arbede oluşmuş.
diye konuştu. Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi'ne ait tesislerin özel güvenlik işinin iktidara yakınlığıyla bilinen gerici paramiliter yapılanma Sadat'ın ortaklarına verildiği ortaya çıktı.
Hizmetlerimizi Türkiye'nin dost ve müttefik ülkelere
Kamu İhale Bülteni'nde yer alan bilgilere göre 11 Nisan'da Özel Güvenlik Hizmet Alımı adı altında düzenlenen ihaleyi 4.504.000 liralık teklifle Sadat'ın ortakları Mehmet Naci Efe ile Mehmet Tekin sahibi oldukları Ekol Grubu Koruma Güvenlik ve Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi aldı.
Belediyenin Tantavi Parkı var. Geceleri saat 5'ten sonra buradan tinercilerden.
İhale kapsamında 1 Temmuz 31 Aralık 2022 tarihleri arasında 6 ay boyunca Ankara Şeker Fabrikası, Makine Fabrikası, Şeker Enstitüsü ve Tohum Fabrikası, hizmet binaları, lojmanlar, ambarlar, sosyal tesisler müştemilatı, meydan sahası ile Ankara ili hudutlarında bulunan idarece kiralanmış şeker depoları ve genel müdürlük binasının korunacak alanları olduğu açıklandı.
Meclis karar özetleri sizlere dağıtıldığı için
Malatya Yeşilyurt Belediyesi tarafından gri pasaportla insan kaçakçılığı yapılmasına yönelik yürütülen soruşturmada Danıştay kararını verdi. Malatya Kişisel Gelişim Dünyası Derneği üyeleri, Çevreye Duyarlı Bireyler Yetiştirmek adlı proje kapsamında gri pasaportla Almanya'ya gönderilmiş ancak 45 kişiden 43'ünün geri dönmediği ortaya çıkmıştı.
hisse başı değere karşılık 1300-1400 lira verdik.
Danıştay 1. Dairesi tarafından Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar ve 3 belediye çalışanı hakkında İçişleri Bakanlığı'nın verdiği soruşturma izninin kaldırılması oy çokluğuyla kabul edildi. Kararda olaydan Malatya Valiliği sorumlu tutulurken muhalefet şerhi koruyan iki üye söz konusu derneğin kamu yararına çalışan dernek statüsünü taşımadığı, dernekle mevzuata aykırı ve mülki idare amirinin izni olmaksızın 96 kişinin seyahati için protokoller imzalandığını, bu kişilerin hizmet damgalı pasaport almalarının ve kolaylıkla yurt dışına çıkmalarının sağlandığını kaydetti.
Yükselen yoksulluk dalgası karşısında yurttaşlar temel ihtiyaçlarından kısarak bütçelerini korumaya çalışırken AKP'li Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi'nin Kelebek ve Uğur Böceği Müzesi kurmak için 74 milyon 989 bin liralık harcama yapacağı ortaya çıktı. Kelebek ve Uğur Böceği Müzesi ikmal inşaatı başlığıyla Kamu İhale Kanunu'nun öngörülemeyen durumlarda kullanılmasına izin verdiği pazarlık yöntemiyle 5. kez açılan ihaleye tek firma katıldı. Belediye ile NVN İnşaat Pazarlama arasında 20 Temmuz tarihinde sözleşme imzalandı. Öte yandan belediye geçen yıl 1 Şubat tarihinde Kelebek ve Uğur Böceği Müzesi inşaatının çatı ve cephe imalatları gibi kısımlarında kullanılmak üzere montaj malzemeleri satın almış, bunun için de tam 14 milyon 779 bin lira ödemişti.
Kartal Belediyesi'nde yapılan toplu sözleşme görüşmeleri sürecinde belediyenin teklifini kabul etmeyen işçiler, sefalet ücretine boyun eğmeyeceğiz diyerek masayı terk etti. İşverenin eski asgari ücret olan 4250 lira üzerinden yaptığı %40 teklifi kabul etmeyen işçiler belediye binası önünde toplandı. DİSK Genel İş İstanbul Anadolu Yakası Bir Nolu Şube Başkanı Murat Aydoğan burada yaptığı açıklamada işveren tekliflerini kabul etmezse greve çıkacaklarını ilan etti.
Bizim için görüşme bitmiştir arkadaşlar. Verdiğimiz teklifler belli. Tekliflerimizi kabul ediyorlarsa buyursunlar. Yoksa arabulucu sürecinde de görüşmeyeceğiz. Yaklaşık bir ayımız var. Bir ay içinde greve çıkacağız. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar.
Yozgat'ın Yerköy ilçesinin Sedirköy'ünde boşandığı eşi HB'yi pompalı tüfekle vurarak öldüren SB, eski kayınbiraderini de yaraladı. Önceki gün SB ve eski kayınbiraderi arasında çıkan tartışmanın büyümesi üzerine SB, pompalı tüfekle kayınbiraderi TB'ye ve eski eşi HB'ye ateş ederek aynı tüfekle intihar etti. Olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince yapılan incelemede saldırganın öldüğü belirlenirken Yerköy Devlet Hastanesi'ne kaldırılan HB adlı kadın kurtarılamadı. Olaydan yaralı olarak kurtulan TB ise Yozgat Şehir Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'ne ait binlerce metreküp sıvı atık Perşembe akşamı saat 21 sıralarında Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunun Gaziantep Batı ve Kuzey gişeleri arasındaki bölgeye aktı. Atık havuzundaki kaynağı henüz belirlenemeyen sızmanın ardından otoyol çift taraflı trafiğe kapanırken mahsur kalan bir tırın şoförü itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Olay sonrası bölgeye sevk edilen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi, OSB İtfaiyesi, ilçe belediye ekipleri, karayolları ve AFAD ekipleri, TAG otoyolunu kapatan atığı temizlemek ve yolu tekrar trafiğe açmak için çalışma başlattı. Gün içerisinde tamamlanması planlanan temizleme çalışmalarının ardından TAG otoyolunun Gaziantep Batı ve Kuzey gişeleri arasındaki kısmı tekrar trafiğe açılması bekleniyor. Konuyla ilgili resmi sosyal medya hesabından açıklama yapan Gaziantep Valisi Davut Gül, sürücülere yönelik çalışma uzun süreceğinden İpek yolunu kullanınız lütfen ifadelerine yer verdi.
Tekrar diyeyim. Merhaba.
2016'da böbrek yetmezliği teşhisi konan ve diyalize bağlanan usta sanatçı İlhan İrem, 6 aydır tedavi gördüğü hastanede 67 yaşında hayatını kaybetti.
Dokunmayın bu akşam.
Sanatçının eşi Hansu İrem'in aktardığına göre İlhan İrem, vasiyetinde belirttiği şekilde son yolculuğuna uğurlanacak. İrem vasiyetinde tabutunun Türk bayrağına sarılmasını, kendisine AKM'de tören düzenlenmesini ve Aşiyan Mezarlığı'nda toprağa verilmeyi istemişti. Sanatçının cenazesi cumartesi günü saat 9'da Maslak Acıbadem Hastanesi'nden alınarak 12'de AKM'de düzenlenecek törenin ardından Aşiyan Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Sanatçının ölümünün ardından İrem'in 17 yıl önce Antalya'da yayınlanan Yeni İleri gazetesinde Barış başlığıyla yazdığı ve Fethullah Gülen'e Fethuş diye hitap ettiği yazısı sosyal medyada gündem oldu. İrem'in Gülen'e "Korkma, vatanına dön, devlete çöreklediğin bunca kadrolarla bütün suçlarından tereyağından kıl çeker gibi sıyrılırsın" dediği yazısı üzerine dava açan Gülense 1999 yılının parasıyla 1 milyar liralık tazminat davasını kazanmıştı.
Dış ticaret açığı Haziran'da yıllık %185 arttı. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayına ilişkin dış ticaret istatistiklerini yayımladı. Buna göre dış ticaret açığı Haziran'da yıllık %185 artışla 8,2 milyar dolar oldu. Bu dönemde ihracat %18,7 artarak 23,43 milyar dolar, ithalat %39,7 artarak 31,6 milyar dolara yükseldi. İhracatın ithalatı karşılama oranı Haziran 2021'de %87,3 iken geçen ay %74,1'e geriledi. Haziran ayında Türkiye'nin enerji ithalatı %122,5 artışla 8,08 milyar dolara çıkarken 12 aylık enerji ithalatı %139,3 artışla 79,8 milyar dolara ulaştı. İhracat ilk 6 ayda %20 artarak 125,9 milyar dolar, ithalat %40,6 artarak 177,3 milyar dolar oldu. Böylece yılın ilk 6 ayında dış ticaret açığı %142,7 artarak 51,4 milyar dolara yükseldi.
Ekonominin tüm kılcal damarlarına bu sayede ulaşabiliyoruz.
Türk lirasının değer kaybını önlemek gerekçesiyle Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, döviz varlıklarının Türk lirası karşılığı 15 milyon lirayı aşmayan şirketlere kredi kullanım durumunda döviz varlıklarını 15 milyon lira üzerine çıkarmama şartı getirmişti.
Kredi kullanımına yeni kısıtlamalar beklendiği yönündeki tartışmaların ardından Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, kısıtlama nedeniyle üretici ve ihracatçıların sorunlarının derinleştiği yönünde artan şikayetlere dikkat çekti.
İş dünyamızın sesini duyan ve sağladıkları destek tedbirleriyle.
Twitter hesabından konuya ilişkin paylaşımlarda bulunan Hisarcıklıoğlu, "Banka kredilerine ulaşmak zorlaştı. Türkiye'nin her il ve ilçesinden bankalara yönelik şikayetler artıyor. Firmaların kredi talepleri karşılanmıyor veya çok yüksek maliyetler çıkarılıyor. Üretim, istihdam, yatırım için bankaları daha duyarlı ve yapıcı olmaya davet ediyorum" ifadelerine yer verdi.
全面小康，摆脱贫困，
ABD Başkanı Joe Biden ile Çin Devlet Başkanı Xi Jinping yaklaşık 2,5 saatlik bir telefon konuşması yaptı. Görüşmede ABD'nin Tayvan politikası merkezdeydi. Pekin'den yapılan açıklamaya göre Xi, Biden'ı ateşle oynayan nihayetinde kendisini yakar sözleriyle uyardı.
很长的路要走。
Beyaz Saray'dan yapılan açıklamadaysa Biden'ın Xi'ye ABD'nin Tayvan politikasında bir değişim olmadığı yönünde garanti verdiği aktarıldı.
Will always honor the bravery and selflessness.
1979'da tek Çin politikasını kabul eden ABD, Tayvan'ı Çin olarak tanımaktan vazgeçti ve Çin adına resmi olarak tek muhatabının Çin Halk Cumhuriyeti olduğunu ilan etti. Ancak ABD, Tayvan'la gayri resmi biçimde diplomasisini sürdürüyor. Biden-Xi görüşmesinin ardından dikkat çeken detaysa, iki tarafın da yaptıkları açıklamada ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin olası Tayvan ziyaretinin konuşulup konuşulmadığına ilişkin bir detay vermemesi oldu. Pelosi'nin düzenleyeceği Asya gezisinde Tayvan'a da uğraması planlanırken, Çin böyle bir durumda sert bir karşılık vereceğini beyan etmişti.
Try for a moment to honor your oath of office.
NBC'ye göre ABD Temsilciler Meclisi Pelosi'nin Japonya, Güney Kore ve Singapur'a gideceği, Tayvan ziyaretinin ise hala ihtimal dahilinde olduğu belirtiliyor.
Look, we have the war in Iraq, we have COVID, which has
Pelosi'nin bölge ziyaretinin öncesinde Çin de Güney Çin Denizi'nde askeri tatbikatların başlangıcını verdi. Guangdong'un güney kıyısında düzenlenecek tatbikatlar 2 gün sürecek.
Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu Rosatom, Akkuyu Nükleer Güç Santrali için yapacağı harcamaların 15 milyar dolarlık kısmını Türkiye'ye aktarmaya başladı. Bloomberg'in haberine göre paranın 5 milyar dolarlık ilk bölümü Türkiye'ye geldi. Yayın organına konuşan Türk yetkililer bu hafta ve gelecek için benzer 2 dolar transferi daha planlandığını söyledi. Rosatom'un paranın bir bölümünü vadesi gelen ödemeleri için kullanacağı, geri kalanını da 2 yıl boyunca Türkiye'de tutacağı öne sürüldü. Bu adımla Rusya'ya dönük yaptırımlar nedeniyle santralin inşaatının aksamasının önüne geçilmek istendiği iddia ediliyor.
2010'da Rusya ile Türkiye arasında imzalanan işbirliği anlaşmasıyla başlayan inşaat sürecinde 4 güç ünitesine sahip toplam 4800 megawatt kurulu güç kapasiteli nükleer santral yapılması planlanıyor. Rosatom'un projedeki payı %99. Projenin toplam maliyeti 20 milyar dolar civarında. Santralin 2023'ten itibaren faaliyete geçirilmesi ve 2026'da projenin tamamlanması hedefleniyor.
Und ähnlich ist es mit Blick auf unsere baltischen Freunde in direkter Nachbarschaft
Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Yunanistan ve Türkiye turu kapsamında Atina'ya yaptığı ziyarette Yunan mevkidaşı Nikos Dendias'la bir araya geldi.
die Herausforderung. Wie haben sich die Beziehungen auch in den
İkilinin görüşmelerinde öne çıkan başlıklardan biri de Ege Denizi'ndeki gerilimdi. Dendias, Almanya'yı bir kez daha reis sınıfı denizaltıların Türkiye'ye satışını durdurmaya çağırırken, yarım düzine denizaltı satışının bölgedeki deniz gücü dengesini bozacağını iddia etti.
Το περιθώριο του Συμβουλίου Εξωτερικών Υποθέσεων,
Dendias görüşmenin ardından gazetecilere verdiği demeçte Türkiye'yi Yunanistan ve diğer devletlerin egemenlik haklarını ihlal etmekle de suçladı.
την βαλκανιοποίηση των Δυτικών Βαλκανίων
Überzeugt, dass es nicht,
Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock ise Ege Adaları'nın Yunan toprağı olduğunu iddia ederek Ege Adaları Yunan toprağıdır ve bunu kimsenin sorgulamaya hakkı yok diye konuştu. Baerbock ülkesinin Atina yönetimiyle dayanışma içerisinde olduğunu belirterek
wir sind sehr überzeugt, dass
για την Αλβανία και τη Βόρεια Μακεδονία.
Berlin hükümeti Yunanistan'la dayanışma içinde olduğumuza dair hiçbir şüpheye yer vermeyecektir ifadelerini kullandı.
Συνεχίσουν να το πράττουν στην ευρωπαϊκή τους.
Spanien und Nord.
As to your question on the National Guard, I refer you to the Department of Defense.
Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, Cumhuriyetçileri yasa dışı göçmenleri büyük şehirlere göndererek kullanmakla suçladı.
About Republicans using migrants as a political tool,
Cumhuriyetçilerin yönetimde olduğu güney sınır eyaletlerine işaret eden Jean-Pierre, bunu daha önce söyledim. Cumhuriyetçiler göçmenleri siyasi bir araç olarak kullanıyorlar. Bu utanç verici ve sadece yanlış. Sınırda göçmenleri yönetmek için bir süreç var. Bu o değil, dedi.
ICE custody, or placing them in the care of local NGOs.
Daha önce Washington DC Belediye Başkanı Muriel Bowser da Teksas ve Arizona'dan göçmenlere karşı ulusal muhafızların kullanılmasını istemişti. Teksas Valisi Greg Abbott'tan cevap gecikmedi. Valilik ofisinden yapılan açıklamada, Başkan Biden'ın açık sınır politikaları sağ olsun. Topluluklarımız binlerce yasa dışı göçmen tarafından istila edilirken, Teksaslıların her gün neler çektiğini Washington DC'de nihayet anlamış oldu denildi.
We are sending them to the United States Capitol, where the Biden administration will be able to.
تعال شوفوا الوزارة كلها مضوية، الايسيات كلها دايرة.
Lübnan'da yüksek fiyatlar ve düzenli kesintilerle kendisini gösteren enerji krizini protesto eden halk, Enerji Bakanlığı binasını bastı. Bina önünde toplanan göstericiler, yaklaşık 2 yıldır devam eden ve çözüm üretilemeyen elektrik kesintilerine karşı protesto eylemi yaptı.
الا لوزارة الطاقة.
Daha sonra binaya giren göstericiler Bakan Velid Fayyad'ın makam odasına girmeye çalıştı. Fayyad'ı binada bulamayan göstericiler "Bakan nerede?" sloganları attı. Binaya girenler klimaları açık ancak hiçbir memur yok. Lübnanlılar ise evde elektriksiz yaşıyor diyerek tepki gösterdi. Lübnan'da 2019'da patlak veren ekonomik kriz nedeniyle kronik bir sorun olan elektrik krizi, enerji sektöründe yıllarca yaşanan yolsuzluklar ve mevcut santrallerin altyapı bakımının yapılmamasıyla daha da büyüdü.
100%. ما في لا نكسر ولا شيء، شو لنا الوزير لهون؟
ABD'nin St. Louis bölgesinde rekor düzeyde yağış sel baskınına neden oldu. Selde iki kişi yaşamını yitirirken birçok kişi de evini terk etmek zorunda kaldı. Bölge genelinde itfaiyeciler ve ilk yardım ekipleri çoğu sularla kaplı yollardan geçmeye çalışan araçlarda mahsur kalmış 100'den fazla kişiyi kurtardı. Missouri'de de selden dolayı olağanüstü hal ilan edilirken St. Louis'deki Ulusal Hava Durumu Servisi, Salı günü erken saatlerde başlayan yağmurun kaydın tutulmaya başlandığı 1874'ten bu yana kent bölgesinde gözlemlenen en yoğun yağış olduğunu belirtti.